Evet, merhabalar arkadaşlar. Yine bir aradayız. Bugün yine ufak bir anımı anlatayım. Setten bir kare. Bugünkü anım ünlü yönetmen Çağan Irmak. Kulakları çınlasın. Plato'da bir dizi çekiyoruz. Dedi ki arkadaşlar de herkesin yeri belli. Ben de orada okul öğretmenini oynuyorum. Mizanseni vereceğim de herkes yerinde dursun, ona göre biz kayıt yapacağız dedi. Başlayacağız. Tamam dedik. Neyse herkese yerini gösterdi. Ben de bekliyorum işte masada güya e, okula gelen öğrencilerin kayıtlarını yapacağım. Bekliyorum ki Çağan Hoca gelecek, mizanseni verecek. İşte Yılmaz'cığım şöyle yapalım ya da böyle yapalım gibi bekliyorum. Herkese mizanseni vermiş. O arada tabii kafası bayağı yoğun. Benim mizanseni unutmuş. Ben de bekliyorum ki e, mizansen gelecek, hareket yapacağım. Neyse asistanlar üç iki bir kayıt dedi. Ee, Çağan Hoca tabii geçti monitörün başına. Hareket başladı. Ben de duruyorum tabii masada. Bir baktım Çağan Hoca kalktı masadan üzerime doğru nasıl geliyor. <laughs> O gelince ben ayağa kalktım. Sağa mı gideyim, sola mı gideyim şaşırdım. Onunla burun buruna geldik. <laughs> Dedi ki ya sen dedi niye hareket etmiyorsun? Niye kımıldamıyorsun? Hocam dedim mizanseni vermedin. Ben de senden haber bekliyorum. Ha öyle mi dedi. Tamam o zaman kestik dedi. Ondan sonra o da pişman oldu tabii. Tekrar yönümüzü ve mizanseni verdi. Biz ondan sonra kayıt dedik ve çalışmaya başladık. Yani e, Çağan Hoca iyi bir arkadaştır, iyi bir yönetmendir hakikaten. E, biraz sette <laughs> sinirli olabiliyor. Onun için hani onun setine, çekimine denk düşerseniz mizansen vermediyse de hatırlatın. <laughs> Sonra size de yürüyebilir. Kendinize iyi bakın.